Bu video Teknomali'nin katkılarıyla hazırlanmıştır.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Techs World olarak Android N sürümünün ön inceleme videosuyla karşınızdayım. Daha henüz cihazlarımız Android Marshmallow'a kavuşmamışken Android N sürümünün developer versiyonunu, beta versiyonunu indirmeye sundum. Eğer siz de Nexus 6, Nexus 6p, Nexus 5X veya General Mobile 4G kullanıcısıysanız aşağıda verdiğim linkten Android N sürümünü cihazınıza indirebilir ve Android N'i deneyebilirsiniz. Ama şunu söylemekte fayda var. %80 Android N sürümünü beğenmeyeceksiniz ve eski sürüme geri dönmek isteyeceksiniz ve bu sırada veri kaybı yaşayabilirsiniz. O yüzden verilerinizi yedeklemekte fayda var arkadaşlar. Şimdi gelelim Android N sürümünün faydalarına. Hemen şuradan sizlere Android N olduğunu tekrardan göstermek istiyorum. Görüyorsunuz Android N sürümü. İki kez bastığımızda, biraz böyle basıp basılı tuttuğumuzda bizim çakma Android Flappy Bird oyunumuz çıkıyor. Rezalet bir oyun ve şu anda beta sürümü olduğu için acayip derecede kasıyor. Şöyle çıkalım hemen oyundan. Yeni sürümde çok fazla sayıda değişen özellik yok. Ama gözle görülür değişmeler söz konusu. Bunlar neler? Başta bildirim paneli. Gördüğünüz gibi bir kez çektiğimde küçük bir bildirim paneli bizi karşıladı. Buradan dilerseniz Wi-Fi'yi açıp kapatabiliyorsunuz. Bluetooth'u açıp kapatabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Bu gerçekten çok güzel olmuş. Ben Android Marshmallow'daki şu olayı hiç sevmiyordum yani. Çok kaba geliyordu bana. Şu çok güzel düşünülmüş. Tabii beta versiyonu olduğu için daha da şey eklenebilir. Mesela buraya kayabilir yana veya daha fazla buraya simge ekleyebilirsiniz. Şu anda 5 tane ekleyebiliyoruz. Burayı düzenleyebiliyorsunuz vesaire. Bir kez daha aşağı kaydırdığımızda hemen şöyle slow motion'da göstereyim. Hop, şöyle kaydırdığımızda buradan daha hızlı bir şekilde işte Wi-Fi'ye erişebiliyorsunuz. Buradan hiç ayarlara girmeden buradan Wi-Fi'ye bağlanabiliyorsunuz. Bluetooth'u açıp kapatabiliyorsunuz. Pil yüzdenizi görebiliyorsunuz. Mesela %23 şarjımız var ve bize ne kadarlık bir kullanım sağlayacağını, yani ne kadar gidebileceğini gösteriyor. Bu da gerçekten çok güzel olmuş. Çok yararlı. Hiç ayarlara girmiyorsunuz. Buradan görebiliyorsunuz. Onun dışında pil tasarrufu modunu da buradan aktifleştirebiliyorsunuz. Geri gelelim. Burada bir Android Beta programına üye olduğumuz için burada herhangi bir ibare var. Ne işe yaradığını bilmiyorum. İşte fener var. Otomatik döndürme, rahatsız etmeyin, uçak modu. Bunları yine buradan erişebiliyorsunuz. Ve bir güzel özellik veri tasarrufu. Gördüğünüz gibi sayfalar halinde, evet. Veri tasarrufu modunu açtığınızda da eğer internette Wi-Fi veya 3G kullanıyorsunuz daha az internet tüketiyor cihaz. Yani kısaca böyle işte parlaklığı arttırıp azaltabiliyoruz buradan. Şu bölüm fazla bir değişiklik yok ama şu bölümde bir değişiklik olmuş. Benim şu küçük bölüm çok hoşuma gitti gerçekten. Çok yararlı olmuş. Onun dışında gördüğünüz gibi burada Bildirimler. Bildirimler gerçekten çok dolu dolu olmuş. Yani size bir mesaj geldiğinde hızlı bir şekilde buradan cevaplayabiliyorsunuz. Eskiden de cevaplayabiliyorsunuz ama burada daha hem arayüz güzelleşmiş, hem simgeler, görsel güzelleşmiş, hem de daha fazla detay. Yani işte saat, dakika, işte nereden gelmiş, bunları da açabiliyorsun arda arda. Yani bayağı bir özellik gelmiş. Çok detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Teker teker silebiliyorsunuz vesaire. Benim gerçekten çok hoşuma gitti bu bölüm. Yani dolu dolu olması gerçekten muazzam. Mesela biraz daha kaydırdığınızda, silmeseydim keşke, orada bir ayarlar çıkıyor. O ayarlara bastığınızda görüntüle, yani bunu gizle diyorsun. Bana hiç bu bildirim gelmesin diyorsun. Gösterme, bildirim paneli düşmesin diyorsun. Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan düzenle dediğinizde burayı düzenleyebiliyorsunuz. Burada ekleyip kaldırabiliyorsunuz. İlk 5 tanesi hangisi ise şurada ilk o 5 çıkıyor şu küçük bölümde. Gelelim şuradan ayarlar kısmına. Ayarlara bir bakalım. Ayarlarda ne gibi yenilikler var? Yani Android Marshmallow daha henüz kimse adam akıllı kullanmadığından ne gibi yenilikler olduğunu göremeyecektir ama söylemekte fayda var. İşte kablosuz ağının altında işte Orhan Baba yazıyor. Hangi ağa bağlı olduğunu. Yani bir Wi-Fi yazıyor, bir de altında biraz daha içerik vermişler. Demişler işte içerisinde Orhan Baba'ya bağlı, işte şu ağa bağlı, işte Bluetooth devre dışı, şu kadar veri kullanmışsın. İşte diğer bölümü var, buradan ona bakabiliyorsun vesaire. Yani altında küçük ipucular. İpucular değil de şu anda hangi durumdaysa onu gösteriyor. Mesela ses şu anda %100'müş. İşte ne diyor? 42 tane uygulama yüklümüş cihazda. İşte depolama şuymuş. Direkt altına belirtmiş. İçine girmene gerek yok. İçine girip dolanmana gerek yok. Yani birkaç küçük yenilik var. Yani hoşuma gitti. Onun için mesela Wi-Fi'ye girdiniz. Geri çıkmak yerine soldan sağa doğru kaydırdığınızda buradan tekrar ayarlara erişip mesela tık diye diğer bir ayara geçebiliyorsunuz. Bu da yani tamam olmasa da olurmuş ama yine işinize yarayabileceğini tahmin ediyorum. Bakalım kim kullanacak, kaç kişi kullanacak göreceğiz. Onun haricinde hem buradayken de bunu da açabiliyorsun. Yani enteresan, daha beta sürümü. Lütfen şey yapmayalım, eleştirmeyelim. Beta sürümü olduğu için daha abisi büyüyecek, yani abisi daha var lafını burada kullanabiliyorsunuz. Marshmallow'dan çok da büyük bir ayarlar kısmında yenilik yok ama dediğim gibi işte daha detaylı sağdan sola kaydırıyorsun. Mesela burada arama özelliği var. Buraya basarak bir şeyler arayabiliyorsun. Mesela hızlı bir şekilde mesela diyorum pille ilgili bana her şeyi göster diyorsun. Burada karşınıza çıkartıyor. Ama zaten birçok cihazda bu vardı mesela Samsung'un cihazlarında. Marshmallow'da var mıydı onu hatırlamıyorum ama işte Marshmallow hiç kullanmamışım, bilmiyorum. Ama yenilikleri sizlere saymaya devam edeceğim. Onun haricinde bir diğer büyük yenilik, mesela arkada uygulama açtınız. Böyle geziyorsunuz ve bastınız. Gördüğünüz gibi kartlar büyümüş. Daha büyük kartlar bizi karşılıyor burada. Mesela mesajlara geldiniz, tık bir daha bastınız. Burada arkada kaldı. Mesela o sayfayı daha büyük görebiliyorsunuz. Benim bu hoşuma gitti. Daha geniş, daha yani daracık alanda görüyorduk eskiden böyle küçük küçük. Şimdi daha büyük, daha rahat gözle görülür sayfalar bizi karşılıyor. Mesela bir diğer şey, buraya etkin uygulama tuşuna bir kez bastığımızda zaten açıyor bu pencereyi. Bir kez daha bastığımızda Bakın şimdi size bunu anlatmaya çalışacağım ama biraz dikkatli olmanız lazım. Şurada yukarıda bir sayaç vardı, gördünüz mü? Bir sayaç çıkıyor. Şöyle basarak sayfalar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Yani demiyorsunuz ki aa mail neredeydi? Maile ben bir gideyim hemen şöyle kaydırayım gideyim değil de şöyle tık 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 yapıp mailin üzerine geliyorsunuz. Bekliyorsunuz. Bakın burada bir sayaç var. Yani bir saniye falan, yani 2 saniye tık ona giriş yapıyor. Şöyle güzel olmuş. Bakın bu benim çok hoşuma gitti. Bayağı kullanışlı olmuş. Mesela şurada bak Chrome'da bir tık sayaç vardı, hemen saydı geçti. Onun haricinde bir diğer buradaki yenilik, en baba yeniliklerden bir tanesi çift ekran özelliği Android N sürümüyle, yani Android 7 sürümüyle, bir diğer ismiyle olabilecek Nutella sürümüyle çift ekran özelliği karşımıza çıkıyor. Mesela buradan maili açıyorsunuz, değil mi? Mailleri burada görürken alt tarafta farklı bir içerikle kullanabiliyorsunuz. Mesela buradan Facebook açıyorsunuz. Tık aşağı attım mesela. Kapatalım. Şunu şöyle indirelim. Size hemen mesela Facebook, Twitter olayı genelde yapılır. Ben yapmayı seviyorum daha doğrusu. Yani Facebook'a girerken bir de yandan Twitter'a girmek istersiniz. Facebook'u tutuyorsunuz, üst tarafa atıyorsunuz. Aşağıdan da Twitter'a basıyorsunuz. Tık, her şey karşınızda arkadaşlar. Yani ikisini de aynı anda kullanabiliyorsunuz. Bir güzel özellik, tık yan çevirdiğinizde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Şuradan da şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Fakat mesela şurada bıraktığınızda ortalıyor. Yani daha büyüyecek. Yani yaptığınızda komple Twitter'ı iptal edebiliyorsunuz vesaire gibisinden güzel yenilikler var burada. Basılı tuttuğunuzda mesela çift ekran özelliğini aktifleştiriyor veya burada arkada çalışan uygulama herhangi birini seçip kullanabiliyorsunuz. Bence güzel ama yani biraz daha iyileştirmesi lazım. Mesela kameraya falan attığımda bazen çöküyor telefon. Zaten developer sürümü çökmesi normal. Nasıl kapatacağız şimdi? Bak bir de bunu kapatması ayrı bir dert. Yani şöyle yapıp geri basılı tutaraktan kapatabiliyorsunuz. Yani gerçekten güzel bir çift pencere olayı da gerçekten güzel olmuş. Çünkü Nexus'un Android, saf Android kullanan tabletleri var. Mesela onlarda çok güzel kullanabilirsiniz. Ben bekliyordum böyle bir atak. Bir de şunu bekliyorum. Bu daha zaten beta versiyonu. Beta versiyonunda çok fazla yeniliklerin hepsini göstermezler. Ve ekleyecekleri anlamına gelir. Mesela şey ekleyebilirler. Tek elle kullanma modu. Yani neden olmasın? Çünkü şu anda elimde 5.7 inçlik bir Nexus 6p duruyor. Büyük bir cihaz. Tek elde kullanmakta zorlanıyorum. Güzel bir özellikle tek elle kullanma modunu aktifleştirerekten yeni bir beta versiyonu, mesela beta versiyonu 2'de bunu gösterebilirler diye ümit ediyorum. Umarım öyle bir şey karşımıza çıkar. İstediğim özelliklerden bir tanesi. Bir diğeri mesela şurada kaydırma özelliği olsa güzel olurmuş. Yani eklenebilir. Çok büyük bir farklılık yok ama bana sorarsanız Marshmallow'dan daha iyi olacak. İsmi de Nutella olacak. İnşallah bakalım, ismi çok kesin değil ama N ile başlayan bir şeker ismi olacak, bir tatlı ismi olacak. N ile başlayan tatlı ismi dediğimizde aklımıza Nutella geliyor. Dediğim gibi siz de indirip deneyebilirsiniz isterseniz aşağıda verdiğim linkten. Ama dediğim gibi verilerinizi yedeklemenizde fayda var.
Yani çok da zaten size anlatıyorum ama Android'den Marshmallow kullanmamış arkadaşlar var aramızda. Abi Android Marshmallow çıktı diyenler var. Şimdi bir de N çıktı diyorsun, Nutella çıktı diyorsun. Adam bir garip garip bakıyor. Zaten bu sürümün yüksek olasılıkla çıkmasına 2-3 ay var. 2-3 ay sonra resmi hazır bir şekilde bu sürüm kullanıma sunulacak. Şu anda developer aşamasında, dediğim gibi beta aşamasında. Fazla da bir yani Marshmallow'dan saydığım özellikler haricinde 3 tane var. İşte bildirim paneli, etkin uygulamalar, bir de ayarlar kısmında yenilik var. Kamerada, galeride, şurada, burada uygulamalar herhangi bir değişiklik yok. İşte başlatma ekranında vesaire. Mesela buraya yeniden yani sadece kapat var abi. Bu da mesela buraya eklenebilir. Uçak modunu al, şunu al, bunu al. İşte yeniden başlat vesaire eklenebilir. Yani kısaca böyle. Şöyle mesela kilit ekranı da gösterelim. Burada da herhangi bir farklılık yok. Şöyle yapalım. Yani aynı. Yine bildirim panelinde bir farklılık var. Şu hoş olmuş. Gerçekten benim hoşuma gitti. Kısaca böyle arkadaşlar benim söylemek istediklerim Android N sürümü hakkında. Bakalım Android N sürümüyle hayatımıza ne gibi yenilikler katacak Android? Hangi cihazlara gelecek, hangi cihazlara gelmeyecek? Şunu da baştan söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar aşağıya yazmayın. Abi şu cihaza gelecek mi, buna gelecek mi? Hiçbirini bilmiyorum. Yani gerçekten bilmiyorum. Nexus'lara gelir. Zaten Nexus'lara gelmezse olmaz. Android One projesindeki General Mobile cihazlarına gelir. Ama diğer cihazlar hakkında ne zaman gelir, niye gelir, niye gelmez? Hiçbir şekilde bilgim yok. Daha Note 5'e bile Marshmallow sürümü gelmedi. Ne zaman geleceği hala belli değil. Yani kısaca benim söylemek istediğim bu kadar Nexus 6P'nin üzerindeki Android N ile ilgili. Umarım dediğim gibi yararlı video olmuştur. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Techs World YouTube kanalımıza abone olmayı hiç unutmayın. Facebook'tan, Twitter'dan, Instagram'dan, Vine'dan ve Periscope'dan bizleri takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.